Osmanlı'nın modernleşmesinin ve sanayileşmesinin simge yapılarının bir tanesinin önündeyiz. Son yıllarda yapılan restorasyonla burası bir sanat merkezine dönüştü. Artİstanbul Feshane'deyiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Girişte burası için Osmanlı modernleşmesinin ve sanayileşmesinin simge yapılarından bir tanesi demiştik. Osmanlı modernleşmesi bildiğiniz gibi ikinci Mahmut döneminde daha kurumsal bir hale dönüşüyor ve kılık kıyafetlerde de değişiklik başlıyor. Özellikle bürokrasi ve askeriyede. Biz modernleşmeyi Fransa'nın etkisinde olan aslında Mısır'dan almışız. Yani bizde gördüğünüz o kılık kıyafetler daha çok Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın Mısır'da yaptığı devrimlerin, değişikliklerin, etkilenmelerin sonuçlarıdır. Ve fes. Fes adı üstünde Fas'tan geliyor. Fas'ta takılan fesi önce Kavalalı Mehmet Ali Paşa ve ardından bizler kullanmaya başlamışız. Ve bu modernleşme sonunda tabii ki bu kılık kıyafet yeni hayat düzeni içinde yeni tesislere ihtiyaç var. Arkamda gördüğünüz Feshane'de aslında bu modernleşmenin bu sebeple simge yapılarından bir tanesi. Çünkü askeri için gerekli olan o kılık kıyafetlerin ve fesin üretimi için kurulmuş o dönem için modern bir tesis. Burada bulunan alet, ekipman, inşaatına kadar olan teknikler ve e, mühendisler hepsi yurt dışından getirilmiş. Belçika özellikle burada başı çekmiş ve oldukça iyi bir tekstil sanayi burada kurulmuş. O dönem için sadece Feshane yok arkamdaki. Bakırköy'de bir yapı var. Beykoz'da cam üretim fabrikaları var. Ee, daha Anadolu'da yapılan tesisler var. Yalova'da yapılanlar var. Hereke fabrikası var gibi gibi. Arkamdaki Feshane bunların daha bir öncülü olmuş aslında. Daha ön planda olanı olmuş. Neden? Uzun yıllar askeri hizmet etmeye devam etmiş. Yani buradaki düzen tutmuş aslında. Ve Feshane de kendi makine imalatını bile yapabilecek bir düzen planlanmış. O yüzden yüz yıl kadar aktif bir şekilde çalışmış. Bugün Feshane'ye geldiğinizde benim her zaman söylediğim bir konu vardır. Mekanları bulunduğu coğrafyalardan ayrı pek düşünemezsiniz. Yani neden burada Feshane var? Haliç'in kıyısındayız şu an. Haliç'in kıyısında olmamız ne anlamına geliyor? Haliç demek aslında durgun suyun olduğu Ee, çok da kullanışlı bir liman anlamına gelir. İstanbul'un limanı burasıydı yani. Haliç'te, arkamdaki Feshane'de üretilmiş olan fes, kılık, kıyafet, askeri e, üniformalar buradan gemilerle rahatlıkla yüklenir ve imparatorluğun farklı noktalara iletilirdi. Burası çok büyük bir alandı. Bugün Feshane'ye geldiğinizde sekiz bin metrekare olduğunu göreceksiniz. Fakat burası inşa edildiğinde elli altı bin metrekare kadar çok büyük bir alanı kaplıyormuş. Ne yazık ki bin dokuz yüz seksen altı yılındaki e, Bedrettin Dalan döneminde Haliç sahil yolu açılma projeleri kapsamında Feshane'nin e, çok çok büyük bir kısmını yıkmışlar. Üzücü bir durum tabii ki de. Feshane hem Sultan Abdülmecit hem Sultan Abdülaziz devirlerinde daha da büyük yatırımlar görmüş bir yer. Öyle ki hem Paris'te hem Amerika'da hem İstanbul'da düzenlenen fuarlarda Feshane'de üretilmiş ürünlerde ödüller kazanmışlar. Şimdi Feshane içerisine girip devam edeceğiz. Bugün Feshane'de bir e, sanat galerisi bulunuyor. Son yıllarda burası restore edildi ve çok da güzel bir yer oldu. Biz çok beğeniyoruz burayı. Fakat bana göre çok büyük bir eksiği var son düzenlemeden sonra. Sürprizli olsun, içeride bahsedeyim bu konudan. O çok büyük eksik haricinde Feshane şu an şehre çok yakışır bir halde. Geçici sergilere ev sahipliği yapıyor. Mekan keyifli bir e, hale dönüştürmüş durumda. E, sadece dolaşmak, biraz oturup dinlenmek, keyifli bir vakit geçirmek için bile buralara gelmek isteyebilirsiniz. Şimdi içeriye doğru o muhteşem kapıdan geçerek devam edelim. Feshane bir sultani, yani padişah tarafından yaptırılmış bir yer. Giriş kapısında da devasa bir Osmanlı tuğrası, yani padişah tuğrası var. Arkamda görmüş olduğunuz bu tuğra ne yazık ki gerçeği değil. Ee, zamanla yıpranmış, yok olmuş. Daha sonraki devirde son restorasyonda özellikle bir yenileme oldu ama doksanlı yıllarda yapılan restorasyonda tamamen sil baştan yapıldı ve bu kapıya yerleştirildi. Feshane'nin son yıllarından da kısaca bir bahsetmek gerekiyor. Cumhuriyet devrinde e, Feshane bir süre atıl durumda kalıyor. Daha sonra farklı sanat galerileri yine benzer amaçlarla el sanatları merkezi gibi gibi düzenlemeler oluyor. iki binli yıllardan sonra burada yöresel günler düzenlenmeye başlandı. İçeride farklı yörelerin yemeklerinin yendiği kültür buluşmaları gibi, yöresel lezzetler gibi günler düzenlenmeye başlandı. Ee, çok yanlış bir yerde bana göre buranın kullanılması. Böyle tarihi bir yapının içerisinde yemekler, tantuniler, kebapların yapıldığı bir yer olarak kullanılması hiçbir zaman bizim hoşumuza gitmiyordu. Ee, ne mutlu bize ki içerideki düzenlemeden sonra burası bir sanat galerisine dönüştü. Daha yani binanın ruhuna uygun bir yer haline geldi.
Feshane'ye girdik. Buraya ücretsiz girebiliyorsunuz. İstanbul Senin uygulamasıyla birlikte kapıda arkadaşlar yardımcı oluyor. Bir Q R okutuyorsunuz ve ücretsiz girebiliyorsunuz. Şu anda burada geçici bir sergi var. Kayıp Alfabe isimli. Nisan iki bin yirmi beşteyiz şu anda. Daha sonrasında siz geldiğinizde farklı bir sergiyle karşılaşabilirsiniz. O yüzden biz serginin ayrıntısına çok fazla girmiyoruz. Son restorasyondan sonra burası çok güzel bir hal aldı. Gördüğünüz gibi şu yolda yürümek bile aslında çok keyifli. Ee, ders çalışabileceğiniz, üniversite öğrencileri, lise öğrencilerinin girebildiği çok güzel bir kütüphane var burada. Ee, tuvaletleri, kafesi, yani oturma alanları, gerçekten restorasyonu biz çok beğendik. Şimdi kütüphaneye doğru devam ediyoruz. Kütüphanenin önündeyiz. Gerçekten burada ders çalışmak yani herkes ister diye düşünüyorum. Ee, çok keyifli burada ders çalışmak bence. Ee, iç mekan olarak da gerçekten gördüğümüz en iyi kütüphanelerden birisi diyebiliriz. Şimdi güzel kütüphane görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyoruz.
Benim Feshane'deki en çok beğendiğim yer kesinlikle kütüphane. Çok şık gerçekten. Geçici, böyle yalandan göstermelik bir kütüphane yapılmamış buraya. Kitaplı olsun, çalışma düzeni olsun, masaları olsun çok hayranlık duyuyorum, çok beğeniyorum. Feshane'deki favorim kesinlikle bu yapılan kütüphane.
Kütüphaneden çıktık. Hemen karşıda geçici sergi alanına girip geziye devam edebiliyoruz.
Bugün gördüğünüz Feshane ne yazık ki sadece dokuma fabrikası. Diğer binaların hepsi söylediğim gibi Bedrettin Dalan devrinde yıkılmış. elli altı bin metrekarelik Feshane'den bugün gördüğünüz sekiz bin metrekarelik bir alan kalmış. Bu dokuma fabrikasının bazı özellikleri var. Her yerde gördüğünüz tek tip direkler var. Ve bu direklerin üzerinde Belçika yazdığını göreceksiniz. Çünkü Feshane'nin kuruluşunda bunların hepsini Belçika'dan getirmişler.
Sultan ikinci Mahmut devrinde bin sekiz yüz otuz üç yılında yapılmış olan Feshane ne yazık ki bin sekiz yüz altmışlı yıllarda büyük bir yangında yanmış ve Sultan Abdülaziz devrinde tekrar yapılmış. Şimdi gelin direklerin üzerindeki şu detaydan bahsedeyim. Bakın bütün direklerin üzerine Belçika yazıyor. Feshanenin kuruluşuna söylediğim gibi bunlar Belçika'dan getirilmiş ama bu direklerin özelliği içlerinin boş olması. Ama bu değişik mimari bir tarz deneyelim amacıyla yapılmış bir şey değil. Dokuma fabrikalarının nemli olması gerekiyor. Bu sebeple içeride de bol nem gerektiği için de bu direklerin ortası boş. Tepeden akan sular aşağı doğru iniyor ve ortamı sürekli nemlendiriyor. Bu direklerin amacı bu. Çok güzel bir tasarım yani. Feshanenin altında, dokuma fabrikasının altında ve buhar kazanları da varmış aynı zamanda. Burada çalışan makineler de yine buhar makineleriymiş. Yıkımlardan bahsetmiştim. Ne yazık ki burada bir de okul yıkılmış bu, e, yol açımı sırasında. bin sekiz yüz seksenli yıllarda açılan bu okulun amacı Feshane'de çalışan işçileri yetiştirme, eğitim amaçlı bir yermiş. Yani Feshane kendi içerisinde tamamen dönebilen, Belçika'da alınmış buradaki makineleri tamir edebilen ve yenilerini yapabilen çok büyük bir kuruma dönüşmüş. Çok şükür ki bugün, e, restore edilmiş, güzel bir halde gezebildiğimiz bir duruma geldi. Sergi alanında planlı saatlerde içeride bir de tur düzenleniyor ve rehber içerideki bütün sanat eserlerinin anlatımını yapıyor. Bunları da takip etmenizi öneririz. Peki Şapka Kanunu çıktıktan sonra bu binaya ne oldu diye merak ediyor da olabilirsiniz. Sonuçta burası Feshane. Osmanlı devrindeki ismiyle Feshane-i Amire. Ee, burası bir tekstil fabrikası esasında. Burada dokuma yapılıyor. Tabii ki fes dışında da birçok ürün üretilebilir bir durumda. Cumhuriyet devrinde Şapka Kanunu çıktıktan sonra da burası farklı amaçlarla tabii ki kullanılmaya devam etti. Fes üretimine özgü e, teçhizatlarsa o dönem için İstanbul Şehir Müzesi'ne gönderilmiş. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar da burada üretimler devam etmiş. seksen dokuz yılından sonra burası bir fuar merkezine dönüştürülmüş. Ta ki iki bin yirmi üç yılına kadar. Feshane'de ne yazık ki son restorasyon sonrasında bence çok temel bir eksik var. Her şey çok güzel. Yani tavanları yapılmış, tamamen konstrüksiyon bir yapı var. Duvarları, tuğlaları, her yer tertemiz direkler. Ee, içeride geçici sanat galerileri var. Yani şehirle birlikte canlı yaşıyor. Her şey çok güzel. Ama bir konu bence çok büyük bir konu atlanmış.
Bu bina sonuç olarak bir feshane binası ve buraya geldiğim zaman ben bu binanın feshane olarak kullanıldığı günlerle alakalı bilgi görmek isterim. Yani bu bina ne amaçla yapılmış, feshane ne demektir, yıllara bağlı olarak gelişimini, neler olduğunu bugüne kadar dönüşümünü de görmek isterim. Bu binanın feshane amacıyla yapıldığına dair ve e, yine bahsettiğim bu fes, dokuma, üniforma gibi üretimi, Osmanlı sanayisindeki önemi, Osmanlı modernleşmesindeki önemi hiçbir bilgi yok. Sadece binanın adı Feshane. Onun dışında bir şey bulamıyorsunuz.
Kafeterya alanındayız. Burayı Beltur işletiyor ve gördüğünüz gibi aslında çok şık bir kafeterya. Telefonlarınızı şarj edebileceğiniz alanlar mevcut, kitap okuyabileceğiniz yine alanlar mevcut. Ayrıca burası şu anda çok boş ama normalde geldiğinizde, yani hafta içi hafta sonu geldiğinizde tıklım tıklım oluyor, inanılmaz sıra oluyor. Gerçekten gençler için özellikle çok güzel bir mekan. Biz tabii ki Nur'la da geldik buraya ve Nur da çok sevdi. Bahçede oyun oynayabiliyor, içeride sergi alanını gezebiliyor. Çok keyifli vakit geçirebiliyorsunuz.
İstanbul'un her yerinde bulunan İstanbul kitapçılarından bir tane de Feshane de var. Feshane'ye özgü bir şey olacağını çok sanmıyorum ama buraya geldiğinizde yine bir kitap almak isterseniz İstanbul Kitapçısı'na uğrayabilirsiniz. Tabii buradaki kitaplar ağırlıklı İstanbul hakkında, o konu hakkında da bilgi vermiş olayım. Haliç'in kenarında bu kadar muhteşem bir yer. Yanında yürüyüş yolları var. Hemen bir yanında İspark var. E diğer tarafta Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesi, mezarı ve hazire alanı var. Yani buraya geldiğinizde Feshane'de dersinizi çalışabilirsiniz. Haliç kenarında yürüyüşe veya koşuya çıkabilirsiniz. İleride bir kültür yoluna gidebilirsiniz. Eyüp Sultan Hazretleri'nin olduğu alanı gezebilirsiniz. E bir diğer tarafta Eminönü'ne gidebilirsiniz. E buraya da tramvayla geliyorsunuz. İstanbul'un çok merkezi ulaşımın olduğu bir yer. Feshane yani hem gençler için hem kültür turizmine buraya gelmek isteyenler için çok fazla imkan sunuyor. Ben burayı çok beğeniyorum yani. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Şehre kazandırmış, şehre yakışır bir yer oldu. Özellikle kütüphane söylediğim gibi favori mekanım. Özellikle gençler olmak üzere biz herkesi Feshane'yi gezmeye davet ediyoruz.
Feshane gezimizi burada tamamlıyoruz. Bu güzel binayı restore ettiği için de İ B B'ye çok teşekkür ediyoruz. Tüm İstanbulluları sergileriyle, kütüphaneleriyle ve açık alanlarıyla bekliyor Feshane. Bir sonraki bölümümüzde İstanbul'a dair tarihi ve kültürel yerleri gezmeye devam edeceğiz. Takipte kalın, görüşmek üzere.
Biz içeride buranın tarihiyle alakalı, fes üretimiyle alakalı hiçbir şey göremedik demiştik ama çıktıktan sonra bunu gördük. Taha, ne diyorsun?
Ben bunu saymam, ben bunu kabul etmedim. Ben içeri girdiğimde bir sergi alanından bahsettim. Burada bir tane duvarın üstünde tahminen birkaç yıla okunmayacak hale gelecek yağmurdan, kardan. Çok yani geçici laf olsun diye yapılmış, kusura bakmayın.
Ya iyi niyet göstergesi diyelim ama tabii ki bu biz, bize göre çok yetersiz.
Ya bir,
Yani bir odayı, içerideki bir odayı bu yazılarla ve görsellerle donatsalar aslında çok çok rahat olur, çok güzel olurmuş.
ya
Yine de teşekkürler. <laughs>
binanın kendisi yanında duruyor. <laughs> Binanın içerisinde herhangi bir şey.
Evet, bina şurada bu arada.
Evet.
Hemen çıkarken biz gördük. Daha önce de yoktu bu arada. Yeni yapılmış. Ama tabii çok çok küçük bunlar.
Olmaz. Olmaz yani.
Daha iyi olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
<laughs> Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Evet.